Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün sizinle beraber keşfetimizi salmayan limon sorbe deniyoruz.
Ve ben buradan almayacağım.
Evet. Açayım mı?
Şuradan ben açacağım. Açılmıyor.
Ben açayım.
Bekle. Bekleyeceğim. Tamam. Açıyorum. Arkası böyle. Böyle arkadaşlar.
Şu şekilde.
İki tane çıkıyor içinden. Ben bunu şey kullanamıyorum. Çözemedim. Ve açalım. <laughs>
Böyle.
Böyle arkadaşlar.
Çok güzel kokuyor bu arada.
Aa evet, limon gibi kokuyor.
Limon.
Iy, çok eski. Ay çok soğuk bir de.
Limonata gibi çok güzel.
<laughs> Çok soğuk.
Benim puanım 10 üzerinden 10. Bence çok güzel.
Benimki de. Ama eliniz donuyor.
Çünkü dondurma.
Hiç bilmiyordum vallahi.
<laughs> Çok güzel. Görüşürüz.
Bye bye.